Yani yapacağın tek şeyin inanmak olduğuna inandığını varsayarsak şunu yapabilirsin. Bir deniz kızı gibi yüzeceğime inanıyorum.
Evet, ben de.
Vay canına.
İnanılmaz.
Çok güzel.
Çak bir yüzgeç Stace.
Ha, inanılmaz.
Gördün mü Chelsea? Yapacağın tek şey inanmak. Yani ben de bir peri gibi uçabileceğime inanıyorum.
Vay. Harika.
Skipper, bu seni resmen havaya soktu. Sırası gelmişken Malibu, sen deneyecek misin?
Uh-oh.
Malibu.
Size bir bilmece. Saçları havalı, dört toynaklı. Nedir bu? Şık bir keçi mi? Hayır, benim. Bir unicorn kadar sihirli olabileceğime inandım ve sonra gerçek oldu.
Hey.
Hey, anladım. Bilmecenin de dediği gibi gerçeğimizi biz yaratırız.
Bakıyorum da birileri inanmayı öğrenmiş.
Evet, yapabileceğime inanıyorum. Şimdi de bir unicorn kadar sihirli olabileceğime inanmak istiyorum.
Küçük ya da büyük fark etmez. Düşlerimiz hayal gücümüzle başlar.
Tıpkı şu söz gibi. Görmek istediğiniz değişimin kendisi olun.
Ya da görmek istediğin balığın kendisi olun.
<laughs> Bu şu mu demek oluyor? Her şey olabilir miyim?
Bu iyi bir şey Chelsea.
Ama eğer her şey olabiliyorsam nasıl seçeceğim? Şu an bile ne olacağıma tam karar veremiyorum. Bebek mi, unicorn mu? Unicorn Chelsea, bebek Chelsea. Unicorn Chelsea, bebek Chelsea.
Hey! Olabileceğimiz şeylerden korkmamalıyız. Onlarla mutlu olmalıyız.
Sanırım adam mutlu dediğini duydu.
<laughs> Bu ada gerçekten de iyi iş çıkarıyor. Bir dakika, buldum. En iyi işi ben yapacağım. Bir şey olmayı seçmeme gerek yok. Tabii eğer her şey olmayı denersem. Acaba bugün eğlenceli bir şeyler olacak mı? Merak ediyorum.
Chelsea, eğlencenin gelmesini beklemene gerek yok. Eğlenceyi sen getirebilirsin.
Çok doğru. Hayatımız bizim elimizde. Eğlencenin durduk yere bize gelmesini bekleyemeyiz ki.
Bu çok eğlenceli.
Yani öyle olmayabilir.
<laughs> Selam kızlar.
Selam. Selam ekstralar.
Muhteşem bir tatil geçirdik. Hayal gücü adasındaydık. Baksanıza.
Vay be.
Sakin olmaya çalışıyorum ama hadi hemen gidelim.
Bekle Chelsea. Bu gece Ken'in defilesi var.
Başlamadan döneriz. Hani eğlencenin gelmesini beklemeden kendimiz getirecektik.
Doğru söylüyor.
Evet.
Hey! <laughs> Evet.
Rüya tatili, biz geliyoruz.
Rüya tatili, işte geldik. Mi?
Hani zipline nerede?
Peki konserler nerede?
Biz neredeyiz? Burası hayal gücü adası olamaz. Işıltı hayal etmiştim.
<gasps> Wow!
Aa, çok güzel.
Vay! Ben de çiçek hayal etmiştim. <laughs>
Vay canına, çok güzel.
Gerçekten mi?
Benim hayalimde dondurma var.
Aa, vay canına.
<gasps> Üstünde vişne var. <laughs>
Hey bakın bir bilmece.
Hayal gücü adası çok eğlenceli. Güneşin altında düşle her şeyi. Ama unutma, özgürleştiren şey seni inandığındır, değildir gözünün gördükleri. Sen yaratırsın gerçeğini ama yaparken olmalısın dikkatli.
Buraya hayal gücü adası deniyor. Çünkü burada ne hayal edersen...
Gerçek oluyor.
Dikkatli olmalısın demesinin amacını merak ettim.
Hayalim şu. Bundan sonra düşünelim. Deney zamanı. Işıl ışıl bir parti hayal ediyorum.
Ben de rahatlama hayal ediyorum. Konfetili rahatlama havuzu mu? En çılgın rüyalarımızda bile böylesini göremezdik. Yani sanırım şu an bunu yaptık zaten. <laughs> Hey!
Evet.
Benim hayalim...
Kelebekler.
Benimki de oydu.
Süsleme yeteneklerim üzerine çalışmak istiyorum. Bir pasta hayal ediyorum. Ah, olamaz şekerim. Gerçek şeker geldi ama pasta yok.
Aa, Brooklyn.
Ha? Vay!
Hey!
<gasps>
Harika.
İnanılmaz.
İnanılmaz.
Daha çok kremaya ihtiyacım olacak. Biri yardım edebilir mi? <laughs>
Hey! Barbie, Barbie, ikiniz de haklıydınız. Kendi eğlencemizi yaratmak onu beklemekten çok daha iyi.
Hayal ettiklerimizi görebilmek inanılmaz. 5 yıldız veriyorum.
Hey Malibu, aklıma bir fikir geldi. Görmek istediklerimizi hayal ettik. Peki ya olmak istediğimizi hayal edersek?
Olmak istediğimiz.
<laughs>